Bazen çok e, kavgalar, tartışmalar yaşanıyor. En azından orada kameranın çekmesi bence çok iyi olur.
Otobüsler, taksiler, dolmuşlar için yeni düzenleme kapıda. Düzenleme ile birlikte araçların içinde kamera bulundurmak zorunlu olacak. Böylelikle vatandaşın can ve mal güvenliği dakika dakika kontrol altına alınacak. Araç kamerası zorunluluğu için geri sayım başladı. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre yolcu taşımacılığında kullanılan tüm ticari araçlar artık kamera sistemiyle donatılacak. Uygulama bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren yürürlüğe girecek. Şu anda içinde bulunduğumuz taksinin içinde henüz bir kamera yok. Ancak yönetmelik yürürlüğe girdikten sonra hala kamera olmamaya devam ederse taksi şoförüne idari para cezası uygulanacak. Öte yandan tüm ticari araçlarda kameranın yanı sıra acil durum butonu ve takip cihazı bulunması da şart olacak. Kural model yılına göre kademeli uygulanacak.